Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi beş. Ee, şu an Bitlis Ahlat'ta bulunan Nazik Gölü'nün üstündeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Nazik Gölü'nün üstündeyiz. Çünkü bu göl, bu gölün suyu tatlı olduğu için şu an bu göl donmuş halde. Ee, biz de buzların üzerindeyiz. Ve bir arkadaşımla beraber burada gece konaklamayı, kamp yapmayı planladık. İlk başta biraz aslında e, şakaya almıştım ben, ciddiye almamıştım. Bunu gerçek olduğuna inanmamıştım ama biraz çılgınca da olsa bunu yaptık. Ee, bir arkadaşımla beraber gece burada konakladık, çadırlarımızı kurduk. Ee, bizim için mükemmel bir izlenim oldu. Nazik Gölü neresi derseniz, Nazik Gölü e, doğa severler ve kampçılar tarafından sıklıkla ziyaret edilen bir yer. Ee, yazın ve kışın balıkçılık yapılıyor bu gölün üzerinde. Kışın buz kırılarak yapılıyor bu balıkçılık. Yazın da teknelerle ve ağlarla yapılıyor. Ee, çok kısa bunu anlatması için burada köylü bir arkadaşımız var, Esat isminde. Ee, Esat Bey, buraya alabilir miyiz sizi bir dakika? Köyle ilgili ve gölle ilgili çok kısa bir bilgi vermesi için sizi Esat Bey'le baş başa bırakıyorum. Esat Bey, buyurun, sizi dinliyoruz.
Em car cara bu em çine ser berê bûz digirin, masiya digirin. Em çine ser qayikê, çine ser qayî masiya digirin. Em ek car cara me ser befrê ew dikin. Bu ser bûz masi masiya digirin, masiya difroşin. Em pere qazan ser masiya da.
Evet, e, Esat kardeşimin de dediği gibi işte burada e, balık tuttuktan sonra balık ticareti de yapılıyor aynı zamanda.
Car car em ser bûzê çine ser bûzê sar e, nikarine serê. Car car bûz qalin digire.
Evet, e, yani genellikle bazen burada gölün buz tutma kalınlığı arttığı zaman e, gölün üzerinde rahatça yürüyüp avcılık yapabiliyorlarmış.
Aha. He. He. Em he.
Onun haricinde e, yazları tekneyle zaten yapılıyor dediğim gibi.
Tekneyle bazen vakti buzi de xwase buzi diçin buz dişkînin.
Evet. Evet.
Akalî yala buz masiya digirin.
Evet. Evet.
Daca hinekî ew dibin nikarine ser.
Ee, peki gundê we da heywancîtî, çiftçitî tê kirin?
E ça tê kirin.
Evet.
Hayvancî tê kirin. Siz millet çine ser ki ek millet çine ser. Hayvancı talbi hayvanat ki hayvanê wan heye talbi her tişt dikin.
Evet. Ee, köyde aynı zamanda çiftçilik ve hayvancılıkla da uğraşılıyor dediğim gibi.
E.
Ee, bu köy Nazik Gölü'nün kıyısında ve yarımada şeklinde bir olan bir köy.
E.
Ee, köyün yarısı zaten yarımada şeklinde gölün üzerinde. Ee, ve unuttuğum bir şey var. Hemen gösteriyorum. Nazik Gölü'nün üzerinde bulunan tek bir ada var.
Nazik Göl.
O da bu ada burada. Dilburnu köyünün yanında hemen. Ee, Gölün ismini kazanan köyü soracak olursanız o da hemen e, adanın arka tarafında küçük e, yüz haneli, yüz elli haneli bir köy. E, Nazik köyü.
Nazik oldu. Nazik oldu bazen diyardan, kir, orada kir.
Evet. E, ayrıca gölün etrafında birkaç tane daha köy var. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.